Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere beş Eylül on bir Eylül arasındaki haftalık enerjiyi anlatıyorum efendim. Sesi biraz kötü, düzelemiyorum bir türlü ama inşallah düzeleceğim. E, ilaçlarımı içiyorum. Biraz grip olmuştum. O yüzden böyle hala çatlak çıkıyor yani sesim. Şimdi efendim yine güneş, ay, güneş, ay, güneş, ay birilerinden birilerine siz seçime başlayın. Ben burada ışık yandıkça dikkatimi çektiği için bunu ters kapatıyorum arkadaşlar. Sormuşsunuz telefonu niye ters kapatıyorsun ama bazen Instagram hesabımdan böyle bir şey geliyor aklıma, okumak falan istiyorum. O yüzden de telefon böyle yanımda duruyor gerçekten. Hadi bakalım bunun açıklamasını yaptıktan sonra kartlarımızı seçerken ne diyoruz efendim? Herkes için bir kere açılımın şifalı olmasını diliyoruz. Buralarda bir yerlerde bir e, buton var. Abone ol. Yanında da zil var. Bakın zili unutmayın arkadaşlar. Herkes bana diyor ki aylıklar yüklenmedi, günlükler yüklenmedi. Ama aslında yüklüyorum ve görmüyorsunuz. Aylıkları, günlükleri falan hepinize bildirim gidiyor. O zil butonunu da açarsanız tıklayın üstüne. O kadar yeter. Alma verme dengesi açısından da bir beğeni, ondan sonra bir de yorum. Kendinizle ilgili değişik aşk hikayeleriniz olabilir veya işte bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Her türlü güzel tabii saygı, sevgi çerçevesinde yorumlar yaparsanız çok sevinirim efendim. Abuk sabuk e, ben topluluk kısmına da atıyorum bakalım bakın ve hikayeler çok atıyorum. Lütfen benim YouTube hikayelerime bir bakınız. Ve artıdan oralara da beğeni istiyorum, yorum istiyorum ve e, short videoları falan atıyorum. Yani biraz YouTube'u aktif tutmak. Aa, aa içimden geldi. Tamam, bunlar da dursun. YouTube'u aktif tutmak istediğim için efendim böyle bir şeyler yüklüyorum. Topluluk kısmına da özellikle bakın yukarıda videolar var. Videoları yanında böyle kaydırdıkça topluluk kısmı geliyor. Oralara da bakın. Diğer kanalda yüklediğim videoları da oraya paylaşıyorum. Aynı zamanda da e, tabii ki Neslihan Şirin dersleri var. Diğer kanalda unutmayın. Tarot dersleri videolarımı da izleyin. Şimdi özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında dedikten sonra çekiyoruz. E, kartları çektik. Seçimimizi yapıyoruz. Yine her zamanki gibi benim seçimim biraz uzun sürebilir. Hmm. Evet, şimdi hemen bakıyoruz bakalım. Şimdi hemen bakıyoruz. Şu arada olanı da çekiyorum. üç çekiyordum, dört çektim. Arkadaşlar bu hafta sağlam bir şeye niyet ediyorsunuz. Çok sağlamlık var. Ee, bir barış var bakın. Bu da zaten ortaya bulan devletin yasaları ya da düzenleyicileri de demektir. Avukat, doktor, bu gibi kişilerle güzel güzel enerjiler demektir. Aynı zamanda ikizler, kova, terazi kadınları veyahut da dişicil enerjileri yahut yine devletten yardım demektir. Bunlara da güzelce bir e, Bakın burada güzelce bir bunu da kafanıza yazın. Bu hafta soğukkanlı kararlar alacaksınız ve aynı zamanda biraz sürünme modlarınız var. Üzülüyor esiniz falan filan ama yani burada size söyleyeyim ki bu anlamda e, üzüntü ya da bir şeyler e, şey yapıyorsanız düş, e, acılar geçmişten gelen onların hepsi bitiyor ama bakın boşuna çıkmamış. Kendi kendine bir kurtarma operasyonu çıkmış. Güzel bir teklif var. Balık, yengeç, akrepten ve aynı zamanda barış, barış, barış. Bu hafta küs olduğunuz kişilerle bir barış olabilir ve aynı zamanda da bir karşılaşma olabilir. Yani burada dargın olduğunuz kişilerle. Evet, veya barıştınız. O da iyi gidecekmiş demektir. Şimdi şelale çıktı. Burada şelale güldürüm güldürüm akıyor. Zaten su da kendini yontar, yani kayaları yontar ve kendi su yolu kendi yolunu bulur yani. Ve burada aslında bu kart bize der ki hem çabala hem çabalama. Yani bu nasıl oluyor? Yani çok böyle kadere karşı koyma, nötr ol ya da e, kadere böyle çok karşı hem koyma hem de biraz da çabala ya. Çok çabasızsın der mesela. İşte böyle bir kart çıktı. Çok ilginç değil mi? Evet, barışı okuyalım bakalım. Evrenle, çevremle, kendimle her daim barış içindeyim. Böylelikle aşk, huzur, sağlık, para bana akıyor. Aşk, huzur, sağlık, para bana akıyor. Hem de güldür güldür akıyor. Evet. Ve burada dargınlığı bırak. Yani e, mutluluk fırsatlarını kaçırıyorsun diyor. Ve aynı zamanda gereken esnekliği gösterirsen de çok güzel bir aşk, bir iş ilerliyormuş. Bu da harika bir şey. Evet arkadaşlar, geldik şimdi e, bakmaya. Bakın bir sürü şuralara bakın ya. Ağlama, temiz gözyaşı. Haydi bakalım pembiş gözlüklerimizi takalım. Çünkü gerçekten böyle derinden, yakından bir görmek istiyorum. Aa, o, o güzel iki tane kalp var. Hemen böyle fincanın dibinde. Gerçekten şöyle ayrı ayrılar. Barış çıktı ya, yani ayrı ayrı kalpler birbirine dönmüş şekilde. Ama aralarında sanki böyle bir saman alevi gibi bir alev yan, yani tutuşmuş yani bir şey var. Dönüyor ama böyle enerjiler, hani bir istiyorsunuz bir istemiyorsunuz ya da karşıdaki bir konuşmak istiyor bir istemiyor gibi gibi düşünebilirsiniz. Ve aynı zamanda kocaman bir deve çıkmış, bir malın mülkün üstüne konmak gibi A harfi çıkmış, terazi çıkmış, çeşme dipte. Bakın birazcık enerji çalışmaları yapın, yani enerji çalışmaları yapın arkadaşlar. Burada e, gelen bir böyle şey var ama akan bir rızık var, fakat bunu sizin görmeniz gerekli. Bakmayın böyle, böyle bakıp geçmeyin, böyle görün, görün, görün. Evet, çok kocaman bir açıklık, güzel akışkan enerjiler. Y harfi, W çıkmış. Yurt dışı işleriniz olabilir. W, yani W artık ne demekse. Ondan sonra yurt dışı işlerini gösterir ya da gideceğinizi geleceğinizi gösterir.
Aa, çok nazar. Ay, çok nazar arkadaşlar var. İki tane yolunuz var upuzun ve aynı zamanda burada bakın güzel bir tepe var. Tepenin zirvesine çıkıyorsunuz, tepeye çıkıyorsunuz ve aynı zamanda e, ardından da insanlar itekliyor böyle. Hadi çık, hadi çık artık, çık, çık. Evet. Yani burada neyi seçtiniz siz? Güneşi seçtiniz. Güneş gibi parlama, şan, şöhret, para, pul, ün. Yani bu da olabilir. Evet. Yine destekçileriniz arkanızda var. Ee, M harfi çıkmış. Çok fazla nazar. Aynı zamanda U, Ü olabilir. Yurt dışı işleriniz de zaman içinde olacakmış. Hiç yurt dışını düşünmeyenler bile zaman içinde yurt dışını düşünmeye başlayacaklarmış. Güneş gibi parlamak, yayılmak. Bir sıcaklık var ya hani böyle bir evriliyorsunuz siz dışarı dışarı. Bilmem turist olarak gidersiniz, bilmem yaşamak için seçersiniz. Yani böyle bir şey. Ee, bu iki kalbin arasındaki buzlar erimiş, bir beden olmuşlar. Dipte çıktı. Aa, aa, aa. Arkadaşlar, benim beş dakikada nazara çözüm videomu lütfen izler misiniz yani? Evet, evet, biliyorsunuz evde badana olduğu için ben böyle artık her halimle üstüm başım boyalı bile çıkabilirim. <laughs> Hemen dilek tutun bakalım. üç, sekiz, otuz sekiz ya da seksen üç yani üç ve sekiz. Zaten şapadanak dileğiniz oluştu arkadaşlar. Ee, ev ya da evlilik ile ilgili olaylar var. Ondan sonra hep böyle kuşlar uçuyor ya. Böyle kuşlar kuşlar bayağı bir uçuştalar. Ya haberler demektir bu ya da arkadaşlar, ay öldürdünüz beni. Bu nedir? Siz çok fazla nazar almışsınız. Dışarıdan bu, hane dışından. Hane, erkek nazarı da olabilir. Erkek nazarı da çok değer. Yani bir erkeğin bir erkeğe de değebilir. Beni izleyen şimdi erkekse yani ya da erkeğe kadın nazarı. Yani acayip çöktüm. Arkadaşlar çöktüm. Bakın tüylerim diken diken. Evet. Şimdi hani birazcık burada bir engellemeyle karşılaşıyorsunuz. Hani bir, bir şey yapmak istiyorsunuz, bir engellemeyle karşılaşıyorsunuz. Bu hafta olmazsa öbür hafta olur. Hiç yani umurumuz olmasın. Çünkü zamanlar çok arkadaşlar. <laughs> Ben inanamıyorum. Olacağı buydu. Arkadaşlar bu fincana bu kadar bakabilirim. Hafta sonuna doğru şoklama uranüs tepemizden bakacak. Ben de dilemiştim. İki fincan için ayrı ayrı şeyler dilemiştim. Şangır her yerlere döküldü. E, yapacak bir şey yok. Sadece şurada bir yüzüğüm vardı. Öbür yüzük yere düştü. Evet. Şimdi jüpi kapmazsa onu birazdan alırız. Arkadaşlar yani çığlık yine bir çığlık oldu. <laughs> Neden bu kadar sakarım ya? Evet, biliyorsunuz yükselen yaylarda sakarlık var. Şimdi arkadaşlar bu ne ki? Koca dolap patlamıştı arkamda biliyorsunuz. Şimdi evet, güneşi seçenler bir beğeni yaparsanız ve abone olmayı esirgemezseniz çok sevinirim efendim. Bütün sosyal medya hesaplarımda bu videonun altında bulunmakta. Beni takipte kalınız. Evet, şimdi geldik. Ay gizemli. Ay ay ay. Çok gizemli. Dün gece ay böyle dolunaya doğru evriliyor artık. Hep ayda gözüm, bilemiyorum ama arkadaşlar. Size ne oluyor böyle? Beni çökerttiniz bu videoda. Evet, ayı seçenler kısıtlı olarak gözüküyormuşsunuz. Yani biraz kısıtlılık var. Geçmişe bir bağlılık var. Yani burada gerçekleri de göremiyorsun. Gözlerin bağlı geçmişe doğru, yani geçmişle bağlarını kopartmamışsın demektir bu kart. Ve aynı zamanda bir kriz kartı var. Hafta başı, yani salı çarşamba ortasına kadar bir şeyleri böyle çok düşüneceksin. Bir krize gireceksin. Bir gecikme. Ondan sonra T, I, I, L isimli kişilere dikkat et. Ve baş bölgesi, ayak bölgesi krizde yani. Bu bir kriz yani. Ya hastalıkla uğraşacaksınız ya çevrenizde bir hastalık var. Ben doğruları söylerim. Arkadaşlar şu kartlar çıkıp da eğer bir tarotçu lay lay lom konuşuyorsa ona inanmayın zaten. O zaman ne olur ancak kurtarma yaparız. Kötü bir tek bu da kurtarma yapabiliyoruz yani bu kanalda. Başka kanalda bilmiyorum ne yapıyorlar ama yani bu kartlar çıktığı zaman hafta başı çarşambaya kadar bir dikkat edin ama sonrası tufan, haydi bakalım eğlence, ça ça ça, aşk, kalabalıklar içinde kutlamalar ve efendim aşklar kartı kutsanmış bir aşkı gösteriyor. Çok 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 sevdiğinizi birbirinizi gösteriyor ya da hayatınızın aşkıyla karşılaşacaksınız. Ay, üzerinizdeki şu nazarı bir def eder misiniz? Ya bu nedir ya? Çöktüm resmen. Ve aynı zamanda kupa üçlüsü yani bir kutlamayı gösteriyor ve böyle üzümler, salkımlar her taraflarda, her yerlerde böyle güzel şeyler var. Ve aynı zamanda da kalabalıklar içine girmeyi gösteriyor. Aman en sevdiğim kartlar çıkmış. Bu ne tutku ya. Tutku yaşayacaksın bu hafta ya da hafta sonuna doğru. Böyle hani sihirbaz böyle bir şey yapar, böyle hmm, ateşi tutar, yapar, harlar ya ateş. Tutku, yanacaksın ateşlerde. Tutku var. Yani aşk var. Bu yasak aşk da olabilir bakın ama dikkat edin. Çok tutku iyi değil.
İki fincan da beni çökertti. Çok ben görmeyeli sizlere nazarlar değmiş. Maşallah hepinize. Ne oluyoruz yani? Gerçekten evrenin mesajları. Çok sevdiğim bir karttır sevgili ayı seçenler. Evrenin mesajları bir dilek dile evrenden. Zor konuşuyorum, yemin ediyorum. Evet, bunun oluşmasını bekle bir hafta içinde. Hafta sonu pazara kadar. Ve olağanüstü olaylar, sayılar, rehber. Hayvanlar gelir yanınıza, sırnaşır, sevin kapısını, bir şey yapın. O size mesaj getiriyor evrenden. Yaşadığın zaman evren senden yana demektir. Evrenin doğal akışı içinde mucize durumlar, olay ve kişiler otomatikman bana akıyor. Evrenin efendim mucize olayları, kişileri, durumları otomatikman bana akıyor. Bu nasıl güzel bir şey ya. Yani benim istediğim o kişiler. Çoktan beri karşılaşmak istiyorum. Ben onlarla iş yapmak istiyorum. Kariyerde ilerlemek istiyorum. Ya da sevgilim karşılaşamıyorum dediğiniz kişilerle karşılaşma varmış arkadaşlar. Evet, şimdi geldik efendim. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel bir üçgen var burada. Akışkan enerjiler var. Toplu toplu paralar var. Toplu toplu paralar. Biraz karışıksınız böyle. E, can sıkıntısı, limoni bir durum var. Bu aşk olabilir, iş olabilir ama bir limonlanmışsınız böyle, hani ekşi, ekşimtırak bir şey böyle. Hani çok ağzınızda çok sevdiğiniz bir böyle pasta yemek gibi değil yani, biraz böyle limonlu pastayı <laughs> yemişsiniz. Oo, iki tane büyük arkadaşlar, limon yiyin, ne yaparsanız yapın evren sizi değiştiriyor. İki tane o kadar büyük bir kapı var ki uzunca bir yola gidiyorsunuz ve aynı zamanda sizde de yurt dışı işleri gördüm. Aman aman, bir volkan püskürüyor, ay fış. Foş diye fışkırmaz, nasıl olur böyle ya. İşte bakın yani YouTube'da volkan nasıl fışkırır. Şimdi onun efektini bilemedim. Ama arkadaşlar aşırı derecede sanki şu kartı anlatıyor ya. Dur, hangisiydi? Yok. Bu hafta sonuna doğru dikkat edin, bir alevlilik olabilir. İki kadın, iki erkek, iki bilmem, yani insanlar birbirine aşk kıskançlıkları için girebilirler. Volkanlar püskürüyor, volkanlar. Yanardağ püskürüyor, volkan. Yani burada dipte çıkmış. Ha, yok, zarar görecek kimse yok. Hemen dibinde yaşam ağacı var. Düşünün, ateşin yanında yaşam ağacı olur mu? Böyle bir değişim yaşayacaksanız, öldüm bittim derken köklü güzel bir yaşam ağacı var. Ee, bir de biraz karamsar düşünüyorsunuz herhangi bir iki konu hakkında. Bakın, karamsarlık, eğer olumsuz düşünceler seni esir aldıysa lütfen onları bırak. Bak, hiçbir şey yapamazsın yani. Hiçbir şey yapamazsın ona göre. Evet, şimdi O kadar güzel ki tepsiyle biri size bir şey getiriyor böyle. Hazırda elinde yani. Yiyecek gibi, baklava gibi olur ama dumanı tutuyor yani böyle. O kadar güzel ki. Burada bir kurdela, yeni hayat var. Z zenginlik, A evet çabuk olacak bir şeyler var. C, Ç çabuk demiş sanki, çabuk içimden geldi böyle. Bir tırtıl var ya, bir tırtıl var. Sizi bır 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 bir arkadaşınız mı var sizi tutan böyle, artık bilemiyorum. Evet arkadaşlar, hemen bakıyoruz. dört rakamına dikkat edin. İçimden geldi. dört, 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 dört. Evet, dört aslında çok sağlamdır. Bakın iki burada ayak, iki burada ayak. Üstüne masa düşünün. <laughs> Sağlam. Dilekler oluştu. Sorun yok. Büyük bir ejderha. Ay bu ne yanık yanık bir fincan bu ya. Yanıyor. Burada volkanlar patlıyor. Burada ejderha harlıyor. Ya dikkat edin. Bir küp var arkadaşlar. Bir gelin var. Yani bu aşk içinde olabilir. Para kısmetleri içinde olabilir. Küpü paylaşamıyorsunuz gibi mesela. Ejderha bu taraftan harıldıyor. Sizin kısmetler ya da terfiler, ödüllere engel mi oluyor bilemiyorum. Bu taraf aslında ben fantastik ejderhaları çok severim mesela. Ama buradaki biraz fazla harıldamış. Bu tarafta da gelin var. Gelinin arkasında siz varsınız. Yani ya bir yere gideceksiniz ya gelin olmayı hayal ediyorsunuz ya da e, hayalleriniz çıkmış ya da bir düğüne gideceksiniz. Yani öyle bir şeyler de olabilir. Haydi bakalım. Çok güzel. Yurt dışı işleriniz sizin de var. Hayırlı haberler geliyor. Bakın bunu bunu söyleyenler var. Ben bunu soranlara hep diyorum ki yurt dışı açık artık, açık açık açık, herkes gidebilir. Ve çok güzel çıktı. Dedikodulara da kulak asmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ben hepinize kalp şimdiden konduruyorum ki konduruyorum. Zaten unutursam da konduracağım. Hadi bakalım, aşk hikayelerinizi dinlemek istiyorum. Aşağılara yazın. Şu oldu, bu oldu, gerçek mi çıktı mı, bu hafta neler oluyor? Hadi bakalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.